Mira. Arkadaşlar ASEL MİRA şu anda ablaları okuldayken yaramazlık peşinde. Kızım sen dolapların kapağını mı açıyorsun? Oradaki kavanozları düşürecek bak bak yaramaz. ASEL MİRA. Kızım hayır diyorum, kapat orayı, kapat. Oradaki kavanozları yere düşürürsün. Ellerin kesilir anneciğim. Aa, bak inatla arkadaşlar orayı sürekli açmaya çalışıyor. En iyisi ben Asel Mira'yı buradan alayım, başka bir odaya götüreyim. ASEL MİRA uyuyalım mı artık, bak ayaklara bak. Ee, e, yapalım mı ASEL MİRA, olur mu? Uyumayacak mısın? Tabii burada yaramazlık yapmak varken ASEL MİRA uyumaz. Bak şimdi bu tarafa geliyor. Gel bakalım, hadi biz salona gidelim. Salona geldik. Sen burada yaramazlık yapamayacaksın ama değil mi? ASEL MİRA bak sakın burada da yaramazlık yapma, tamam mı? Ben şimdi işlerimi yapmaya gidiyorum. Ne diyorsun? Dede mi diyorsun? Gel mi diyorsun? Gel ASEL MİRA gel. ASEL MİRA emekliyor. Gel ASEL MİRA hadi gel anneye. Gel arkadaşlarımıza gösterelim nasıl emeklediğini. Gel. Gel annem gel gel gel. Burada uslu uslu duruyorsun, tamam mı? Yaramazlık yapmıyorsun. Anne işlerini yapıp hemen gelecek. Şurayı da temizleyeyim de. Bu ASEL Mira'nın da hiç sesi çıkmıyor ya. Ne yapıyor acaba ASEL MİRA? Kızım yaramazlık yapmıyorsun değil mi? Bu ne hal? Kızım sen bu abur cuburları nasıl aldın oradan? Yoksa sen yürümeye mi başladın ASEL MİRA? Allah'ım yarabbim, bu abur cuburların hepsi bunun içindeydi. Kızım nasıl çıkarttın? Ablaların da yok. Bahar ya da Banu Alya yaptı desem. Şuna bakın şuna, nasıl da mutlu. Hepsini birlikte nasıl aldın sen ya? İnanmıyorum. İyi tamam neyse bakayım. Bunlar da sana zarar verecek bir şey var mı? Hayır ama anneciğim bunlar sana zararlı olabilir. Bunlar olmaz ASEL MİRA ya. Bir de bir sürü abur cubur almış. Bunları yiyemezsin ki sen, daha küçücük bir bebeksin. Çorba içmen lazım, yoğurt yemen lazım. Bunlar olmaz sana. Hayır ASEL MİRA. Ya bugün bir sürü yaramazlık yaptın, yeter artık. Ablaların gelecek birazdan. Benim yemek hazırlamam lazım. Evi toparlamam lazım. Ne istiyorsun? Yürütecine bindireyim mi seni? Aa, demek ki böyle çıktın sen yaramaz ASEL MİRA. Arkadaşlar böyle yapıp çekmeceyi açmış. Sonra da bu gördüğünüz abur cuburların hepsini almış. Bak bak bak. Nasıl da uzanıyor yaramaz seni. En iyisi ben Asel Mira'yı arkadaşlar yürütecine koyayım. Ya yürütecinde de falan bir şey yapar mı? Neyse yapmaz herhalde. Şimdi seni yürütecine koydum. Bu yürüteçten inmek, yaramazlık yapmak yok, tamam mı?
Yine bakın arkadaşlar abur cuburlar orada ya, onların yanına doğru gitmeye çalışıyor ama gidemezsin Asel Mira. Hayır anneciğim bak. Aa! Ama olmaz ki. Hayır Asel Mira, bunları çekmeceye koymamız lazım. Olmaz. Açalım şurayı dur. Bak nasıl da geliyor. Git sen bakayım şöyle şu tarafa doğru git. Şunları şuraya koyalım arkadaşlar Asel Mira gelmeden. Hepsini almak istiyor. Olmaz ki. Hayır Asel Mira, ben sana şimdi oyuncağını getireceğim, tamam mı? Bak senin burada oyuncakların var. Bunlarla oynasana. Bir sürü oyuncağın var. Asel Mira, ne yapacağız biz seninle ya? Mamanı getireyim mi mamanı? En iyisi ben senin mamanı getireyim anneciğim. Onu iç. Belki bu yaramazlıkları da yapmazsın bir daha. Bak sana çok güzel oyuncağını getirdim. Hem de pilli. Gel yanıma gel. Gel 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 gel. Al bakalım. Bununla oyna. Aferin bak bununla oyna işte. Bu senin oyuncağın anneciğim. Abur cuburları yiyemezsin sen, küçüksün. Bak maman da var burada. Hadi mamanı iç bakalım. Al anneciğim al. Ay, acıkmış acıkmış ya bu Asel Mira. Al. Güzel güzel oynar mısın acaba? Korkuyorum arkadaşlar Asel Mira'yı yalnız bırakmaya çünkü sürekli yaramazlık yapıyor. Asel Mira uyuyalım mı anneciğim? Ben seni salıncağına koyayım da ee, ee, ee yapalım mı? Olur mu? Al. Hayır arkadaşlar hiçbir şey istemiyor yani. Ne yapacağımı bilmiyorum Asel Mira'yla. Bahar'la Banu Alya gelse de artık Asel Mira ile birazcık oyun oynasa, herhalde ablalarını özledi Asel Mira. Ben tekrardan mutfağa gidiyorum, yemekleri yapacağım, tamam mı? Sakın yaramazlık yapma. Asel Mira. Bana bak bana, ne yapıyorsun sen öyle ayağını o tarafa atıyorsun? Sakın kendini de bundan düşürme, tamam mı anneciğim? Uslu uslu oyna bakayım. En iyisi gideyim mutfağa da işlerimi bitireyim. Gene bir ses geldi. Ne oluyor acaba ya? Asel Mira. Kızım şimdi de o kutularımızı mı düşürüyorsun ya? Senden hiç rahat yok yani. Gerçekten rahat yok. Ben sana yaramazlık yapma demedim mi Asel Mira? En iyisi ben seni uyutayım anneciğim, uyutayım ya. Gel hadi içeriye götüreyim ben seni salıncağında ee, ee yapayım birazcık. Ya da ben seni ayağımda sallayayım, öyle daha çabuk uyursun belki. Mira'yı sonunda yatırdık. Ama baksanıza arkadaşlar, Asel Mira'nın uyuma hiç niyeti yok. Bakın böyle yapıyorum, böcek geliyor geliyor, gıdı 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 yapıyor. Hiç uyumaya niyetin yok. Böcek geliyor geliyor. Asel Mira'ya gıdı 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 yapıyor. Al anneciğim hadi mamışını ye hadi. Eee ee, uyuyacak herhalde arkadaşlar. Aa, ne yapıyorsun Asel Mira? Gel. Gıdı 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 gıdı.
Bakın nasıl da gitti. Allah! Düştün, yaramaz işte. Yaramazlığın sonu bu arkadaşlar. Yani ne yapacağım ben şimdi seninle Asel Mira? Ah. O zaman emekli, hadi birazcık yürümeye biraz daha yaklaşmamız lazım anneciğim, gel. Bakın arkadaşlar nasıl geliyor. Gel anneciğim gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Aldım, kandırdım Asel Mira'yı. Hadi gel birazcık daha gel. Gel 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 gel. Kandırdım burada. Gel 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 gel. Oo arkadaşlar çok hızlı geliyor. Gel anneciğim gel. Hadi al biberonunu gel. İşte aldım. Asel Mira yine gelemedi. Alamadı biberonunu. Kandırdım. Hadi gel. Artık kandırmayacağım. Onu alabilirsin. Hadi gel. Anneciğim sakın dökme, tamam mı biberondaki sütünü? Bak şimdiden dökmeye başladın. Halıların her yerini sen leke yaptın. Al. Hadi iç bakalım sütünü. Ham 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 yap. Hadi bakalım iç. Ama böyle olmaz ki Asel Mira ya. Al. Al. Başka oyuncaklar getireyim mi sana? Ablaların oyuncaklarını getireyim mi? Hı? Olur mu? Ama ya onları yırtarsan, kırarsan ablaların çok kızar bize. Tamam hadi kalk. Arkadaşlar Asel Mira benim desteğimle oturabiliyor. Şöyle bırakabiliyorum azıcık. Tamam. Ama dikkatli ol, tamam mı? Düşme bak bak hemen düşecek. <laughs> Kızım ilk defa mı görüyorsun burayı? Nasıl böyle heyecanlanıyorsun? Otur. Ama kalkmak yok, tamam mı? Böyle otur usluca. Hadi bir bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza? Asel Mira. Arkadaşlar henüz bay bay yapmayı öğrenmedi. Alkış yapıyordu. Bir alkış yap. Asel Mira bir alkış. Hadi alkış yap arkadaşlarımıza. Onu da yapmak istemiyor arkadaşlar şu anda. Sizi çok seviyoruz. Siz de eğer Asel Mira'yı seviyorsanız, videolarını izliyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Gözümüze damla damlatacağız. Ama mecbur damlatacağız. Ama anneciğim ağlama şimdi, hemen damlatacağız, bitecek. Anneciğim bak damlattı geçti. Bak bir dakika gözlerini aç bak gözlerini aç geçti. Gördün mü?
Anneciğim şimdi göz doktorumuza muayeneye gidiyoruz, tamam mı aşkım?
Tamam hadi kalk.
Oraya gidince şimdi ben seni yine çekeceğim. Ayakkabılarımızı alalım, giyelim, gidelim, tamam mı?
Tamam, ayakkabılarımızı da alalım.
Tamam alalım, hemen çıkacağız. Anneciğim bastın mı asansörün düğmesine?
Nasıl da?
Dikkat et, dur bakalım gelmiş mi? Heh, tamam şimdi binelim, hadi geç bakalım. Evet sıfıra bas bakalım Bahar'cığım. Anneciğim bak orada senin gözünün düzelip düzelmediğini anlamak için ne yapacaklar anneciğim?
Göz alma sıkacak.
Göz damlası sıkacaklar ve orada hiç ağlamayacaksın, tamam mı bir tanem?
Tamam.
Ve ablaya hiç zorluk çıkartmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam şimdi asansör indi, yavaş ineceğiz, tamam mı? Dikkatli bir şekilde ineceğiz. Babanın elinden tut. Ha, beraber inin bakalım. Dikkat edin. Bahar gel anneciğim, ben kapıyı açıyorum. Şimdi gideceğiz, hadi aşkım bakayım. Bin, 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 bin yavaşça bin anneciğim. Bin arabaya. Hı-hı. Ay arabanın içi de çok sıcakmış değil mi Bahar ya? Yandık sıcaktan. Of.
Anne çok Camları açalım.
Aç anneciğim hadi, dikkat et ama kapı açma yerine basma. Aç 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 anne aç. Ay ne kadar sıcak bir hava var değil mi Bahar ya?
Ya.
Anneciğim geldi. Uyudun mu gerçekten? Beni mi kandırıyorsun yalancı? Gülüyorsun, beni kandırıyorsun. Hadi hadi uyan, hadi iniyoruz. Hadi anneciğim gel gel gel. Ben kapıyı açıyorum Bahar. Hadi anneciğim kapıyı açtım, kalk. Bahar kalk. Bahar anneciğim kapıyı açtım Bahar. Anneciğim uyansana. Kızım.
Anne sana şaka yaptım.
Hey, sen benim kandırıyorsun. Hadi gel. Gel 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 çabuk. Doktor randevumuz var. Çabuk anneciğim gel.
Anne göz, gözüme lamba sıkmasın.
Anneciğim damla sıkmazlarsa nasıl bakacaklar gözüne? Bana bak. Bak söz verdim bana gelirken. Orada güzelce damlamızı sıkacağız, tamam mı? Bahar. Tamam mı? Anlaştık mı? Anneciğim damlamızı sıkacağız.
Anlaştı.
Orada ağlamayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaşmadı.
Hı?
Anlaşmadı.
Niye anlaşmadık? Geldik şimdi, giriyoruz içeri. Bahar sakın orada benim sözümü dinlememezlik yapma, tamam mı anneciğim? Sen muayene olacaksın, tamam mı?
Hayır.
Ne demek hayır anneciğim, gözlerine bakmadan olmaz ki. Ama damla, bir dakika bana bir bak. Damla damlatacakları daha kesin değil. Belki damlatırlar, belki damlatmazlar. Ama damlatırlarsa da damlattıracaksın, tamam mı? Az önce bir sürü çocuk nasıl damlattırdı değil mi anneciğim? Hiç ağlamadılar hem de. Tamam mı?
Ama bebekler ağlar.
Yo hiç de ağlamadı. Az, az önceki çocuk aynı senle yaştaydı anneciğim. Hiç ağlamadı. Hem de üç tane damla damlattılar gözüne. Biliyorsun değil mi? Sen de ağlamayacaksın, tamam mı? Çünkü arkadaşların şimdi seni izleyecekler. Anlaştık mı?
Anlaştı.
Anneciğim şimdi doktor hanım gözümüze baktı. İyileşmişsin biraz daha. Ama şimdi damlamızı damlatacağız, tamam mı bir tane? Ama damlatmak zorundayız anneciğim. Ama acımayacak, tamam mı? Hadi gel dışarı çıkalım artık, damlamızı damlatmaya gidelim. Gel anneciğim. Ama gitmek zorundayız Bahar'cığım, gelir misin? Hadi anneciğim. Gel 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 hadi. Hadi gel anneciğim dışarı çıkalım. Gel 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 gel. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Yürü anneciğim yürü.
Ama dışarı.
Ama anneciğim damla damlatacağız şimdi. Ama anneciğim ağlamamızın bir anlamı yok değil mi? Hadi yatalım, gözümüze damla damlatacağız. Ama mecbur damlatacağız. Ama anneciğim ağlama şimdi, hemen damlatacağız, bitecek. Anneciğim bak damlattı geçti bak. Bir dakika gözlerini aç bak, gözlerini aç, geçti, gördün mü? Tamam hadi kalk gel. Damlamız bitti anneciğim. Niye bu kadar ağladın? Geçti, otur. Otur burada oturalım, tamam mı? Şimdi abla sana ne getirecek biliyor musun? Şeker getirecek, şeker. Ama bir damla için bu kadar ağlanır mı anneciğim ya?
Tam dört tane damladı.
Ama sadece iki tane damlattılar Bahar.
Hayır.
İki kere damlattılar. Bak abla sana hadi şeker getirdi hem de bir sürü. Hadi al bir tane. Hangi renk istiyorsun?
Hadi iki tane al. O açık sanki.
Onu bırak anneciğim, başka al.
Şuradan seç, olur mu?
Hadi seç bakalım.
Birini de Banu Ali'ye götürelim, tamam mı?
Tamam mı? Bak bitti damla, artık korkacak bir şey kalmadı.
Teşekkür ederiz.
Gideyim mi? Bir tane daha almak ister misin?
<laughs> Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bahar yeter anneciğim. Teşekkür. Bahar. Bahar kaç tane şeker aldın?
Bak, bak bir, iki, üç, dört.
Sana inanmıyorum. Anneciğim gördün mü? Bir de ağlıyordun. Bir de ağlıyordun bak. Şekerleri alınca sustun hemen.
Kızım gözlerin iyi olacak ondan dolayı.
Allah. Düştü, alalım al. Gözlerimiz iyi olacak, tamam mı? Hadi bir arkadaşlarım.
Ama bir daha damla damlatma.
Ama anneciğim gerekirse damla damlatmak zorundalar. Hadi bak gözünden akan yaşa bak. Bak nasıl gözünden yaş akmış. Hadi bir arkadaşlarına bay bay yap. Bir bay bay yap arkadaşlarına. Şekerlerini de göster hadi. Arkadaşlar Bahar.
İkisi de aynı.
Evet, Bahar göz damlasını yaptırdığı için buradaki abla bize tam dört tane şeker verdi.
Hayır dört tane değil.
E dört tane anneciğim bak.
Hayır bak bir.
Bir, iki, üç, dört.
Hayır hayır sen yanlış.
Yanlış mı saydım? Hadi say bakayım bir de sen say.
İki, üç, dört.
Ee, sen kaç saydın?
<laughs>
Ama sürekli düşürüyorsun. Al eline. Al eline. Onları çantamıza koyalım, tamam mı?
Hayır ben elimde tutacağım.
Ama düşürüyorsun sürekli anneciğim.
Bir daha bir doktora gidelim mi? Küçük doktora.
Evet, öbür diğer doktor da bakacak gözümüze. Ondan sonra gideceğiz. Hadi sen bir arkadaşlarına bay bay yap önce.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar.